Sayın Cumhurbaşkanım, ben Haşim Efe, astsubay olarak başladığım askerlik mesleğinin son 8 yılında albay rütbesinde görev yaptıktan sonra 2016 yılı Ekim ayında saçları beyazlamış olarak kendi isteğimle emekli oldum. Hava Harp Akademisi'nde 1. sınıf öğrencisi olan oğlum, Hava Pilot Üsteğmen Cengizhan Efe, 15 Temmuz akşamı sıralı komutanlarının gözümüzün önünde bulunsunlar, yoklama alalım emrine uyarak diğer öğrenciler gibi okuluna gitmiş. O gün sabaha kadar sınıfında oturmuş olmasını darbeye katılmak ve darbe koordinasyonunda bulunmak suçlamasıyla başlayan yargılama sürecinde müebbet cezası almıştır. Maalesef sıralı kurumları tarafından da onanmıştır. Hukukun maddi delillerinden yoksun bu cezalandırmaların 15 Temmuz sürecinde televizyonlarda ve medyada, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde öğrencilerin ve genç subayların hepsi böyle. Havacıysa bir de pilot ise kesin cemaatçi şeklinde taraflı ve subjektif kanaatlere dayalı oluşturulan ön yargıların etkili olduğunu düşünüyorum. Ayrıca devletin önem atfedilen kurumlarında görev yapan emekli bile olsa personele uygulanan fetometre ile yapılan puanlamalarda bir kişi 5 puan aldıysa o kişi kovuşturmaya tabi tutulmuştur. Ben de oğlumun suçlu veya suçsuzluğuna bakılmadan tutuklanmış olması ile baştan aldığım 3 puan ile başlayan puanlama ile 5 puanı doldurmuş olmalıyım ki 2018 yılında 701 numaralı KHK ile ihraç edildim. Hakkımda içeriği belli olmayan ankesörlü telefon iddiası ile terör örgütüne üyelikten işlem başlatıldı. Öğrenciliğim dahil 39 yıl devletime bir hakkın hizmet etmiş olan ben ve müebbet cezası verilen oğlum, o gün bugündür ne maruz kaldığımız bu cenderede çırpınıp duruyoruz. İçinde bulunduğumuz şu günlerde terör bitecek, barış gelecek, Türkiye zincirlerinden kurtulacak amacıyla Abdullah Öcalan ve PKK üyelerine tarihi bir fırsat verileceği belirtiliyor. Bu teşebbüsün doğruluğu eğriliği bir yana, adı üstünde kalıcı bir barış temin edilecek ve milletimizin sosyal bünyesinde bir kaynaşma sağlanacak ise emekli bir asker olarak elbette barıştan yanayım. Sayın Devlet Bahçeli tarafından barış, birlik, beraberlik ve kardeşlik teması ile başlatılan bu süreçte 40 bin kişinin katili olarak İmralı'da hapiste tutulan Abdullah Öcalan'ın umut hakkından yararlandırılması ile hapisten çıkarılacağı, ayrıca 4600 kadar çeşitli hapishanelerde bulunduğu söylenen PKK'lılar ile dağda bulunanların da af kapsamına alınacağı çokça konuşulup yazılmaktadır. Ancak bu af kapsamında Kanun hükmünde kararnameler ile işinden atılan ve darbe yargılamalarında ceza alanların alınmayacağı söyleniyor. Oysa bu 15 Temmuz sürecinde sizin ifadenizle at izi it izine karışmıştır. Ya da başka bir ifadeyle kurunun yanında çok yaşlar da yanmıştır. Dolayısıyla yüz binlere ifade edilen ağır cezalandırmaların neden olduğu mağduriyetlerin sosyal boyutu gerçekten de milyonları içine almış durumdadır. Söz konusu birlik beraberlik tasarısının çapının PKK ile sınırlı tutulmasını, ülkemizde kapsamlı bir barışın sağlanmasına yetmeyeceği, bu tarihi fırsatın içine malum olay dolayısıyla birinci derecede yakınları ile birlikte 8-10 milyonu bulan sosyal kesime mensup mağdurların da dahil edilerek 9 yıldır yaşanan sosyal gerilimin ülkemiz üzerinden kaldırılmasının da gerekli olduğu değerlendirilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, siz koca bir devleti yönetiyorsunuz. Yüzlerce yardımcılarınız var. Tarafınıza yanlış bilgilerin de gelme ve sizin de ona göre düşünme ve karar verme ihtimaliniz var. Çünkü daha önceki dönemlerde yanıltıldığınızı ifade eden sitemli öz eleştirilerinizi kamuoyu ile de birkaç defa paylaşmıştınız. Sonuçta siz de bir beşersiniz. Doğal hayatın akışı içerisinde yanlışa da düşebilirsiniz. 15 Temmuz'u takip eden sürecin ilk zamanlarında görebildiğim hukuksuzluklarla ilgili hazırladığım dosyayı size ulaştırmak ve sizinle görüşmek istedim. Cumhurbaşkanlığı kapısına geldim. Ancak ilgililer dosyalarımı bile size ulaştırmak yerine ilgili kurumlara yönlendirdiler. Dolayısıyla size ulaşamadım ve maruz kaldığımız hukuk dışı problemleri de şahsen size anlatmayı çok istememe rağmen kısmet olmadı. Ancak şimdi bu vesile ve görsel mesajıma bir vatandaşın hakkı ve sorumluluğu içinde genel ifadelerle de olsa meramımı devletimizin en üst makamında bulunan size arz etmiş olduğumu düşünüyorum. Daha önce bürokratik engeller yüzünden ulaştıramadığım mesajımı içinde bulunduğumuz genel af döneminin ruhuna da uygun olarak bu video ile size ulaştırabilmiş olmayı umuyorum. Bir süre önce aynı kapsamda hazırladığım bir mektubu ve videosunu Sayın Devlet Bahçeli'ye de açıktan göndermiştim. Kendilerine ulaşmıştır umarım. Sayın Cumhurbaşkanım, 15 Temmuz melun olayının kaos ve kargaşası içinde suçlusu, suçsuzu ayırt edilmeden cezalandırılan insanların da bu af kapsamından yararlandırılmasının düşünülmesi ve çok geç de olsa adaletin yerine getirilecek olması inanın çok iyi bir şey olacaktır. Bu karışık durumlar ve oğlumun yargılanması sürecinde yaşayarak gördük ki Türk Ceza Kanunu'na göre çok ciddi hukuksuzluklar oldu. Ayrıca Allah'ın açık ve sarih olarak belirttiği Kur'an'daki ölçülere göre de çok ciddi hukuksuzluklar ve haksızlıklar yaşandı. Şahsınızın ve hükümetinizin yukarıda dile getirdiğim yönde bir irade göstermesini umuyor ve bu kapsamda bulunan tüm mağdurlar olarak kararınızı umutla bekliyoruz. Mektubuma son verirken sizin şahsınızla ilgili düşüncelerimi de bir cümle ile ifade edecek olursam, ben sizi bu dünyada namazında, niyazında olan ve Kur'an okuyan birisi olarak gördüm. Bu gördüklerime ahirette de şahitlik ederim. Ancak şahsınızda gördüklerim bu temel hususların muhtevasına uygun, özellikle yukarıda belirttiğim beklentilerin gerek şahsınızda gerekse yönettiğiniz devlet ve kurumlarında bir cevap bulamamış olmasını bir yere koyamadığım, yine de ümidimi kaybetmediğimi ve içinde bulunduğumuz bu kardeşlik sürecinde karşılık bulacağını ümit ettiğimi belirtmek isterim. Allah'ın rızasına uygun olarak sağlık ve hayırlı bir ömür geçirmeniz dileklerimle saygılar sunarım.